Afrikalı'ya Afrikalı bir knockout olabilir sevgili izleyiciler.
Of.
Çünkü Caner çok etkili başladı. Bakalım bu low kickler, bu döner tekmeler denk getirebilirse birinci rounddan işi bitirebilir ama Afrikalı'dan da böyle bir sürpriz tekme çıkabilir tabii.
Caner'in daha kontrollü olması gerekiyor.
Dikkatli olması lazım. Bir 71 kilo müsabakası işte bakın.
Evet. Daha kontrollü.
Çok sert.
Caner aslında kontrollü bir sporcu. Seyirci daha net vuruşlarla birinci roundu savuşturması gerekiyor. Yani her an her şey olabilir profesyonel sonuçta. Zencilerin
Vatana hor bakanın bayrağa kin tutan.
Red corner, kırmızı köşe, Caner.
Caner kazanıyor sevgili izleyiciler. Güney Afrikalı
Güzel bir maçtı.
Caner müsabakayı kazandı. Farşat Ambari'ye karşı Caner müsabakayı kazanıyor. İşte.